Sevgili akrepler, hepinize muhteşem bir Mart ayı diliyorum. Mutlu, huzurlu, bolluk, bereket içinde böyle artık kışın son demlerini yaşadığımız bir dönem. Tabii akrepler çok sarsıldılar, çok yoruldular. Çünkü bir dolunayla karşılaştılar. Yönetici gezegenleri Mars akrepleri paramparça yaptı. Yoğun bir savaştan çıkmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Anlıyorum ama Nisan biraz daha rahatlatıcı geçecek. Yani bir öngörü yapacak olursam hayatım. Şimdi aslında hiç merak etme çünkü 20 Mart'a kadar Güneş senin 5. evine oturuyor. 5. ev güzeldir akrep. Yani aşk konuları, iş konuları, etrafında olan olayları daha güzel analiz etme becerileriyle ilgili yeni seçenekler. Yani bu zaten senin yönetici gezegenin Mars olduğu için sana bir şeyler öğretiyor aslında burada. Yani akrepler uzun süredir böyle kollarını kaldıracak halleri yoktu. Bunun sebebi de Mars'ın birinci evde olması ve zaten Mars'la yönetiliyor olmasıydı akreplerin. Bazı 12. evde içsel savaşlar yaşadı akrep. Bir sorguladı, inançlarını sorguladı. Çünkü bazı şeyler hep ters gitti. Çünkü aynı şeyleri yaptı akrep. Aynı kişilerle aynı durumları yaşadı ve Mars artık akreplere öyle bir dönüşüm dersi verdi ki şu an farkında değiller. Ancak Nisan ortaları gibi bir artık yeni kişiliklerine merhaba diyecek akrepler. Akrepler yeniden doğacaklar. Yani şu an evet çok acı çekiyorsunuz, çok üzülüyorsunuz. Ekonomi sarsıldı, işler biraz durdu. Aşk hayatınız yerle ihsan oldu belki. Belki birçok akrepler boşandı. Birçok akreplerin çocuklarıyla ilgili canını sıkan bir takım problemler oldu. Akraba dedikoduları oldu, sağdan soldan problemler oldu. Bunlar bir kere sırasıyla gelmediler. Hepsi üst üste istila etti akrepleri. Akrepçiğim, ama 5. evde Mars'ın ayrıca öğretmek istediği şey yaratıcılık becerilerini geliştirmenle ilgili seni bir ileri doğru itmeye çalışıyor. 14 Mart'taki Başak Dolunay'ı da yine seni etkiliyor. Yani bir büyük resimden bakalım gel beraber akrep diyor. Gökyüzünü artık temizleme vakti geldi. Bütün ışıklar sana doğru geliyor ve senin sadece bunu fark etmen gerekiyor. Ve aynı zamanda gökyüzü sana şunu söylüyor. Akrep, sen kimseden yardım isteme. Sen bir şey yapma. Hiç kimseden medet umma.
İçine döndü çünkü akrepler. Bütün aradığın soruların cevapları aslında senin iç dünyanda. Tamam, yalnız mı kalmak istiyorsun akrep? Bu süre yalnız kalmalısın. Çünkü dikkat ederseniz canınız da zaten bir şey yapmak istemiyor. Kimseyle konuşmak da istemiyor. Burada aslında gökyüzü seni kendi kendinle, hesaplarınla, kitaplarınla baş başa bırakmaya çalışıyor. Burada bir büyüme gelişme süreci yaşatıyor akreplere. Aynı zamanda hayatım Dolunay senin 11. evinde olduğu için de yaratıcılık yönün tekrar bir yüzeye çıkıyor. Sosyal hayatında artık yeni bir döneme giriyorsun. Ha, bu sosyal hayat sana çok canlılık katıyor mu? Katmıyor. Çünkü dediğim gibi kafada çok soru işaretleri var ve akrepler ana konsantre olamıyorlar bu süreç içerisinde. Hayatım şimdi 29 Mart'ta da bir güneş tutulması var. Bu güzel akrepçim. Biraz seni burada bir rahatlatacak bu. Yeni girişimlerle ilgili bir takım işlevlere kalkışacaksın. Yeni girişimlerde ve ortaklıklı ilişkilerde bir takım problemler yaşayabilirsin. İşte bu Merkür retrolarının da Venüs retrolarının da etkileri aslında iletişim becerilerimizi de biraz geliştirmek ve dönüştürmek adına yapılan bir şey bu. Ve akreplerin birçoğu bir şeyleri bitirmek zorundalar. Çünkü aslında hani o gitmiyor dediğin var ya akrep, ya niye olmuyor dediğin şey var ya, o bitmeyen bir şey aslında. Hani sen kendi eksenin etrafında döndün döndün durdun ya hani. Yapamadım dedin, artık bıraktım ne olacaksa olsun dedin ya. Doğru kararı verdin. Çünkü orada gökyüzü bir el atıyor bu olaya ve bu olayı tamamen bitiriyor. Ha, bu senin hayrına oluyor, güzelliğine oluyor. Çünkü başka alanlara bak diyor artık. O enerjiyi kapat, başka alanlara doğru biz gidelim diyor. Birçok akrep boşanırlar bu süreçte. Çünkü tutulma akrebi çok sevmez yani. Boşanabilirler veya evliliklerinde, ilişkilerinde problem yaşayabilirler. Ya bunu da sevgiyle kucaklamak lazım. Çünkü her şeyin bir eğitici, öğretici tarafını da görmek lazım sevgili akrepçi, değil mi? Şimdi 6. evinde ya bu Venüs'le Merkür retrosu. Şimdi Venüs neydi? Sevgi gezegeni, ilişki gezegeni. Aslında baktığımız zaman masum bir gezegen. Hani çok böyle çarpmaması gerekiyor diye düşünüyoruz. Ama işin arasında bir de Merkür var. İkisine iletişim, İlişkiler ve iletişim ikisi bir araya geldiği zaman sabahlar olmuyor akrep. Yanlış anlaşılabiliyorsun. Her şeyi yanlış algılayabiliyorsun. Durup dururken başına değişik şeyler gelebiliyor. Aklın almıyor. Anlamlandıramıyorsun. Ama akrepçe, anlamlandırmana gerek yok bazı şeyleri. Akış. Gökyüzü neyse akrep, yeryüzü o. Senin duyguların neyse gökyüzü o. Tamam mı hayatım? Şimdi 6. ev. Bu retrolar. 6. ev neyi anlatıyor bize? İlişkiler. Kardeşlerle olan, akrabalarla olan ilişkiler, özellikle aile, ev, yuva konularını temsil eden ilişkiler. Burada bir takım insanlarla yoğun derecede aran bozulabilir. Çünkü orada Merkür'ün yapmış olduğu şey aslında şu mesajı veriyor. Bu dönemde lütfen ağzına gelen her şeyi söyleme. Ya da sana bir pas geldiği zaman, atıyorum eleştirildiğin zaman veya hakarete uğradığın zaman bana havale et diyor. Sen bir şey yapma diyor. Burada inanılmaz derecede bir sakinlik enerjisi olması lazım. Çünkü yıllar önce de bu Merkürle Venüs'ün kavuşumunda ciddi ülke olayları oldu. Tamam mı? Yoğun sarsıntılar oldu ülkede de. Yerle ihsan olan tarihimize de baktığımız zaman, mitolojinin tarihine, orada da bir takım problemler oldu. Yani bu insan doğasına ve duygusuna hızlı bir şekilde geçiş yapan gezegenler. Bir de Mars birleşince araya öfke kontrolümüzü inanılmaz derecede sağlam tutmamız lazım. Yani ayın 15'inden sonra akrepler psikolojik tedavi görmek için doğru bir zaman. Meditasyon yapmak için, inançlarımıza sahip çıkmak için çok doğru bir zaman. Bazı akreplerin yine ilişki evi olduğu için de çocuklarıyla arasında bir takım sürtüşmeler yaşayabilirler. Bir anlaşmazlık, bir kuşak çatışması olabilir. Aynı zamanda da bu evimiz bizim sağlık evimizdir. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bademcik kısımlarımıza, soğuk algınlıklarına, ani duygu durum değişikliklerine, bunlara hep hazırlıklı olmamız lazım. Bu süreci de sevdiklerimizle beraber atlatmamız gerekiyor ayın sonlarında. Ayın ilk başlarında tutulmada ne dedik? Evet akrep, içine dön ve sorunlarını tek başına yaşa. Ama ayın sonunda artık bir desteğe ihtiyacın olacak.
Çünkü o sana gönderilen kişiler ilahi evren tarafından gönderilen kişiler olacak. Bir iş düşüneceksin. Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım derken nasıl yapacağınla ilgili bir insan girecek hayatına. Ya da bir aşka ihtiyacı varsa akreplerin aşk girecek hayatına. Yani kısacası akrep. Burada evren şunu söylüyor gökyüzü bize. Akrep, senin istediğini vermeyeceğim. Ben senin ihtiyacın olanı vereceğim. O yüzden akrepçi, olan her şeyi sevgiyle al ve kabul et. Acılar büyütür, olumsuzluklar geliştirir. En sonunda da akrep her zamanki gibi küllerinden yeniden doğar. Değil mi? Şimdi 6. ev aynı zamanda işbirliği olan ilişkilerimiz. Bir bakacaksın akrepçim, ben doğru kişilerle mi çalışıyorum? Bak bunu da sorgulatıyor sana. Doğru kişiyle çalışmıyorsan eğer ve bunu da bitirmiyorsan, bunu artık anlamadıysan bir sonraki dolunayda farklı figürlerle aynı şeyleri sana yaşatacak ki bundan da bir ders al, neden olmadığına dair kafandaki soru işaretleri gitsin. Tamam mı hayatım? Şimdi sosyal medyada reklam yapılan alışveriş sitelerinde alışveriş yapma mesela. Nisan'a kadar yapma. Çünkü siyah bir tişört alırsın, yeşil gelir. <laughs> Ters gider, bir şeyler ters gider retroda. Yeni bir şey yapılmaz. Beklenir yani. Tamam mı? Ne zaman tamamlıyor retrosunu gökyüzü? 7 Nisan. Ondan sonra yaparsın. Hatta 7 Nisan'da bile değil de 6 aylık bir döngü 14 Nisan. Daha da rahatlıyorsun. Zaten Nisan'da sen çok iyisin, merak etme. Yani hep böyle felaket tellalı gibi <laughs> bir şeyler söyledik ama gökyüzü Nisan'da rahatlıyor hayatı. Genel olarak bakacak olursam akrepçi, ne çıkarmamız gerekiyor bu durumda? İlişkilerimizi gözden geçiriyoruz. Finansal durumlarımızı ve iş yaptığımız insanları gözden geçirip analiz ediyoruz. Aynı zamanda bu gökyüzü olaylarından ne öğrenebileceksem öğrenip tecrübeli bir şekilde kaldığım yerden devam etmeyi öğreniyorum. Değil mi? Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Nisan ayında daha güzel haberlerim olacak inşallah. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili akrepler. Sevgiler.